Evet, sayfa dostlarımız saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Satış etkinliğimizin üçüncü akşamına doğru gidiyoruz. İş ortaklarımızın da bu arada fuarımızla ilgili, ticaretle ilgili, işbirliği, güç birliği ile ilgili, fuarımızın çeşitleriyle ilgili ve iki bin yirmi üç yılını nasıl geçiriyoruz, nasıl kapatma ile ilgili duygularını ve düşüncelerini almaya gayret ediyoruz. Sizlerin duygularını iş ortağımız olarak, bir bayan olarak sizin duygularınızı buyurun. Mikrofon sizde alalım.
Teşekkür ederiz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bereketli olsun inşallah. Ee, birlikte daha güçlü gidiyoruz. iki bin yirmi üç yılı verimli geçti bizim adımıza. Umarım sizin adınıza da verimli geçmiştir.
Maşallah. Bizde de çok güzel, çok güzel.
Birlikte güzel bir yol alıyoruz yıllardır. İnşallah daha güzel günler geçiririz.
Büyümemiz her geçen gün ben bakıyorum, büyüdüğünü, daha da güzel büyüdüğünü görüyorum.
Evet. Evet. İkimiz adına inşallah öyledir.
Ciro, ciroların arttığını görüyorum.
Aynen aynen.
Yani hiç ne ödemede hiç bu sorun olmadığını görüyorum. Her, her müşterilerimde sizde de onu öyle görüyorum.
Çok şükür. Çok şükür.
Elhamdülillah yani maşallah.
Teşekkür ederiz. Biz katkı kattınız bize.
<laughs> Teşekkür.
Daha güzel, daha çok çeşitli ilerliyoruz. O yüzden
Çeşidi bu sefer daha anladığım kadarıyla çocukların daha iyi yaptığını gördüm, değil mi?
bu sefer daha dolu, evet.
Evet, daha.
Daha güzel.
Fiyatların yani bugün piyasada işte kredi kartla taksitlerin durduğu yerde biz sizlere asla diyoruz ki aynı imkanlar, aynı ödemeler değil mi? Orada elhamdülillah her müşterimize bunları sunmaya yani mümkün olduğu kadar yani bir genel ekonomide bir sıkıntı olsa bile müşterimize onu yansıtmamaya son derece gayret ettik.
Aynen. Yok, çok şükür. Çok şükür. Yok. Çok teşekkür ederiz. Bu konuda iyi.
Şu anda da yavaş yavaş yumuşamaya başladı elhamdülillah.
Aynen. Çok şükür elhamdülillah. Teşekkür ediyoruz o konuda. Çok sağ olun.
Evet, biz de Özgüneş ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Bizlere iki dakika vaktinizi ayırdınız. Sizlerin de şöyle bir kısa düşünceleri alalım hocam.
Vallahi Özgüneş'te diyalog ticaretten öte. Yani yüzde elli ticaretse yüzde elli de samimiyete dayalı.
Allah razı olsun.
Yani bazen hiçbir şeye ihtiyacımız yokmuş gibi geliyoruz ama gelmek, gelmek zorunda gibi hissediyoruz kendimizi.
<laughs> Yani geliyorsun, bir ihtiyaç yok ama alıyorsun.
Yani ama alıyoruz. Yani ticaretten öte bir diyaloğu var Özgüneş'in. Ya bu ilişki daha bence ticaretten daha önemli. Bir güven meselesi var aramızda. Yıllardır da devam ediyor. İnşallah böyle bozulmaz.
Abi kardeş olduk elhamdülillah yani.
Aynen öyle bir aile gibiyiz.
Evet. Evet.
İnşallah bu diyalogumuz ömür boyu sürer.
Teşekkür, evet.
Teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Biz de sizlerin aracılığıyla iş ortaklarımızın hepsine teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Onların hepsine hayırlı akşamlar dileyelim. Kalın sağlıcakla.